Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Sevgili dördüncü sınıflar, bugün ikinci Türkçe yazılımızdan yüz almak için birlikte çalışacağız. Bu üçüncü hazırladığım yazılı sevgili öğrencilerim Türkçe için. Bundan önceki iki tane yazılımı geçen hafta yayınladım. Lütfen onları da izlemediyseniz geçen haftadan yazılısı olanlar çalışsın diye erken yayınladım. Bu üçüncü yazılımmış. Lütfen diğer iki taneyi de izlemeye çalışalım. Sevgili öğrencilerim, yine burada büyük bir metnimiz var. Metnimizle ilgili sorular olacak. Önce soruyu okuyoruz her zaman için sevgili öğrencilerim. Paltolu adamlar yolda kimlerle karşılaşıyor? Bakalım sevgili öğrencilerim. Soğuk karlı bir hava, her yer bembeyaz. Bu beyazlığı yalnız önümüzdeki giden karartılar bozuyor. Bunlar kanılarıyla ordumuzu cephane, ordumuza cephane taşıyan köylü kadınlardı. Evet sevgili öğrencilerim. Paltolu adamlar, bakın biz kalın paltolarımızla da devam ediyor. Yani bizim aradığımız cevap nedir? Kanılarıyla ordumuza cephane taşıyan köylü kadınları yolda karşılaşıyorlar. Biraz sonra onlara yetişip selamlaştık. Evet, ne yapıyorlar bakın, kimle karşılaşmışlar? O zaman sevgili öğrencilerim buraya ne yazıyoruz? Evet, kanılarıyla ordumuza cephane taşıyan köylü kadınlarıyla karşılaşıyorlar sevgili öğrencilerim. Evet, ikinci sorumuz nine niçin yorganı torununun değil cephanenin üstüne örtüyor? Devam edelim. Biz kalın paltolarımız altında titrerken çok yaşlı bir nine yorganını kanının üstüne örtmüş, çıplak ayaklarıyla karları çiğniyordu. Sırtındaki peştemalın içinde de kendisi gibi çıplak bir yavru vardı. Onları görünce içim sızladı. Nineciğim dedim, üşümez misin sen? Bak torunun da neredeyse donacak. Arabaya serdiğin yorganı onun üstüne örtsene. Nine kağnıya doğru koştu. Kar sepeliyor oğlum dedi. Bunun altındaki millet malıdır. Nem kapmasın. Sonra yorganın uçlarını çeke çeke top mermilerini iyice örttü. Torunundan, oğlundan, kendinden daha çok ordumuzun cephanesini düşünüyordu. İşte Türk milleti Kurtuluş Savaşı'nı böyle fedakarlıklarla kazandı. Şimdi sevgili öğrencilerim sorumuza gelecek olursak. Nine niçin yorganı torununun değil cephanenin üstüne örtüyor? Niçin örtüyor sevgili öğrencilerim? Çünkü kar sepeliyor ve cephaneler nem kapacak, nem kapmasın diye. Çünkü onlar millet malı diyor değil mi sevgili öğrencilerim? Yaşlı kadının sırtında kim var? Evet sevgili öğrencilerim, zaten soru sorarken de görüyorsunuz. Sırtında kim var? Torunu var sevgili öğrencilerim. Türk milleti Kurtuluş Savaşı nasıl kazanıyor? İşte tam böyle fedakarlıklarla, Türk milletinin, Türk halkının yaptığı fedakarlıklarla sevgili öğrencilerim. Devam edelim. Köylü kadının millet malı dediği şey neydi sevgili öğrencilerim? Cephane değil mi? Nem kapmasın diye koruduğu, kolladığı şey.
Aşağıdaki tabloda deyimlerle anlamlarını eşleştirin demiş sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi birincisine çok utanıp sıkılmak. Düşünmeden konuşmak değil, kulak misafiri, çok öfkelenmek değil. Evet, çok utanıp sıkılmak, yerin dibine, hani utanmaktan, utançtan yerin dibine girdim denir değil mi sevgili öğrencilerim? Yerin dibine girmek, çok utanıp <coughs> sıkılmak anlamındadır. Evet, iki numara sevgili öğrencilerim, çok acıkmak, bu da klasiktir. Karnım zil çaldı deriz değil mi? Çok acıkmak insanın karnım zil çaldı demesidir. Kafadan atmak sevgili öğrencilerim, bu nedir? Kafadan salladı, kafadan attı diye söyleriz. Düşünmeden konuşmak, evet, yanlış yanlış konuşmak anlamında değil mi sevgili öğrencilerim? Bu da üç numaradır. Konuşulanları dinlemek sevgili öğrencilerim. Evet, buna da kulak misafiri olmak deyimiyle açıklıyoruz. Ateş püskürmek de evet, sona kalan çok öfkelenmek anlamındadır. Evet, devam edelim. Tümcelerde evet koyu gerçek, mecaz ve terim. Sevgili öğrencilerim, gerçek, mecaz ve terimi öğrenmiştik. Gerçek anlamı zaten akla ilk gelen anlam olarak söylüyorduk. Mecaz anlam gerçek anlamın tamamen dışında. Terim anlamda neydi? Bir bilim dalı ile ilgili olsun. Bir sanat dalı ile o alana özgü bir ifade, bir kavram olacak sevgili öğrencilerim. Aysude yeni arkadaşlarına ısındı. Sevgili öğrencilerim, burada ısınmak deyince aklımıza ilk gelen şey nedir? Artı on derece, eksi on derece sıcaklık değil mi sevgili öğrencilerim? Bununla alakası var mı? Alakası olmadığı için buraya sevgili öğrencilerim mecaz diyoruz. Depremin etkisiyle hasarlı binalar yıkıldı. Bakın, yıkılmak deyince aklımıza gelen sağlam bir bina nedir? Yıkılmasından bahsediyorsunuz. Bu akla gelen ilk anlam olduğu için gerçek anlamdır sevgili öğrencilerim. Matematik dersinde üçgen ve daire. Üçgen ve daire bakın bir alana, matematik bilimine ait kavramlardır. Buna bizler terim anlam diyoruz. Kara haber. Bakın kara deyince siyah haber renginden bahsetmiyor değil mi? Kötü haber olarak dediği için gerçek anlamının dışında olduğu için buna mecaz diyoruz sevgili öğrencilerim. Yavru kedi dışarıda soğuktan, bakın soğuk. Evet sevgili öğrencilerim, bu da akla gelen ilk gerçek anlam değil mi? Yani havanın sıcaklığının düşük olması bizlerde e, soğuk olarak ifade edildiği için bu da gerçek anlam. Evet, devam ediyoruz şimdi sevgili öğrencilerim. Yine eş anlam, zıt anlam klasik her yazılıda gelebilir. Tekrar için buraya koyduk. Evet, okul kelimesiyle mektep kelimesi nedir sevgili öğrencilerim? Eş anlamlıdır. Talebe kelimesiyle öğrenci kelimesi eş anlamlıdır sevgili öğrencilerim. Evet, macera ile serüven eş anlamlıdır. Öfkelenmekle sinirlenmek eş anlamlıdır. Evet sevgili öğrencilerim, ne kaldı? Bağımsızlıkla da özgürlük nedir? Eş anlamlıdır.
Evet, zıt anlamlısını yapalım. Hızlı kelimesiyle yavaş kelimesi değil mi sevgili öğrencilerim? Birbiriyle zıt anlamlıdır. Güzel kelimesiyle çirkin birbiriyle zıt anlamlıdır. Buruşukla düzgün sevgili öğrencilerim eş anlamlıdır. Ödülle ceza eş anlamlıdır. Evet. Altla da üst sevgili öğrencilerim nedir? Zıt anlamlıdır. Evet, eş anlamları yazdık. Buraya da zıt anlamları birlikte yazdık. Evet. Anlamlı ve bir kurallı bir cümle oluşturmamız isteniyor. Boyalı, durduk, pembe, bir, önünde evin. Sevgili öğrencilerim, bunları yaparken öncelikle bakın evin özellikleri. Pembe bir ev. Evet, olmadı. Bakın yine boyalı var. Pembe boyalı bir ev olacak. Bunu yazacaksınız. Ev. Evet, evin önünde bakın bu da kalıp önünde evin arkasında gelecek. Pembe boyalı bir evin önünde zaten nedir? Yüklem, durmak, etmek, bu da en sonunda yer alacak. O zaman sevgili öğrencilerim cümlemizi yazdığımızda pembe boyalı bir evin önünde durduk şeklinde ne yapacaksınız? Yazacaksınız sevgili öğrencilerim. Evet. Yukarıdaki metnin türü aşağıdakilerden hangisidir sevgili öğrencilerim? Dünyanın sekizinci harikası olarak kabul edilen Nemrut Dağı Adıyaman'ın Kahta ilçesinde yer alıyor. Bakın başından sonuna takır takır bilgi veriyor. Yüksekliği iki bin yüz elli metre olan Nemrut Dağı bin dokuz yüz seksen yedi yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girmiştir. Evet sevgili öğrencilerim bakın masal zaten gerçekleşmesi mümkün olmayan, şiir zaten kıtalar halinde. Öykü ve bilgilendirici arasında kalabilirsiniz. Öykü bir hikaye anlatır gibi sevgili öğrencilerim anlatılır. Burada başından sonuna kadar sevgili öğrencilerim bilgi veriliyor bakın. Arda arda bilgi verildiği için bizler buna bilgilendirici metin diyoruz. Evet, neden sonuç anlamı olanı soruyor. Çok kitap okuduğu için sınavda başarılı oldu. Sevgili öğrencilerim dikkat ederseniz başarılı olmak bir sonuçtur. Niçin sorusunu soruyorduk bizler. Evet, cevabı çok kitap okuduğu için şeklinde bakın neden sonucu nedeni de burasıdır. Cevabımız A şıkkıdır sevgili öğrencilerim. dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yanlış noktalama işareti kullanılmıştır? Bakalım şimdi sevgili öğrencilerim. Kitaplığını kim düzeltti? Soru soruyor. Soru işareti doğrudur. Evet. Kıyafetlerinin kirlendiğini fark ettin mi? Soru soruyor. Soru işaretidir. Yağmur durdu mu? Dışarı çıkarız. Bakın soru soruyor mu? Durduğu zaman dışarı çıkarız diye normal bir cümleden bahsediyor. Soru işareti yanlış olmuş sevgili öğrencilerim. Bu konudan ne anlıyorsun? Bakın soru soruyor. Soru işareti bu da doğrudur. Yanlış olan B şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Karşılaştırma neydi? İki tane e, nesne olur, insan olur, eşya olur. Birbirleriyle ne yapıyoruz? Kıyaslıyoruz değil mi? Babam işten henüz gelmedi. Bir karşılaştırma var mı? İki tane bir şey karşılaşmış mı? Hayır.
Çeşmede elimizi de yüzümüzü de yıkayalım. Burada da bir karşılaştırma yapılmış mı? Yapılmamış değil mi sevgili öğrencilerim? Elimiz yüzümüzden daha kirli. Evet, elimiz yüzümüzden daha ne bileyim e, temiz gibi bir karşılaştırma yapılmamış. Mehmet Ahmet'e göre bakın ne yaptı? Karşılaştırdı. Daha çok kitap okuyor. Mehmet'le Ahmet'in kitap okuma noktasında karşılaştırması yapılmış sevgili öğrencilerim. Söylediklerine bir anlam veremedim. Burada da iki şeyin karşılaştırması yok. Cevap C'dir. Beyza öğleden sonra araştırma yapmak için kütüphaneye gidecekmiş. Hangisinin cevabı yoktur. Bakalım kim gidecek? Beyza gidecek. Cevabımız var sevgili öğrencilerim. Neden gidecekmiş? Araştırma yapacakmış. Araştırma için gidiyor. Bunun da cevabı var. Ne zaman gidecek? Öğleden sonra. Bunun da cevabı var. Nasıl gidecekmiş? Cevap yok sevgili öğrencim. Arabayla mı, yayan mı, bisikletle mi, babası mı bırakacak? Cevabı yok. Cümlelerde altı çizili kelimenin hangisinde varlığın özelliğini belirten? Biz buna ne diyorduk sevgili öğrencilerim? Sıfat diyorduk sevgili öğrencilerim. Özellikle dört beşinci sınıftan itibaren çok göreceksiniz. Sıfat kelimesini unutmayalım. Yani özellik belirtiyor, niteleme yapıyor sevgili öğrencilerim. Sıfat kelimesini ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Bakalım. Havalar ısınınca denize gireriz. Evet, burada bir şeyin bakın bir ismin önünde olup onu niteleyip özelliğini belirtmiyor. Sokakta iki çocuk. Şimdi sevgili öğrencilerim dikkat edecek olursak iki çocuk. Çocuğun bakın ne yapıyor? İki tane olduğunu niteliyor, belirtiyor, özelliğini belirtiyor. Burada vardır sevgili öğrencilerim. Bize olmayanı soruyormuş, değildir diye soruyor. C'ye bakalım. Karşıdan karşıya yeşil ışık. Işığın özelliğini yeşil olması. Burada da sıfat var sevgili öğrencilerim. Yaşlı adam. Zaten adamın özelliğini belirtiyor. Burada da var. Fakat A şıkkında sevgili öğrencilerim ne var? Denizin özelliğini belirten bir kelime yok sevgili öğrencilerim. Mesela deniz diyor ya, yeşil deniz, mavi deniz gibi rengini belirtiyor veya durgun deniz, dalgalı deniz gibi özellik belirtmediği için burada sıfat yani özellik, varlığın özelliğini belirten kelime yoktur. sekiz. Sevgili öğrencilerim, ablam Çanakkale Savaşı ve Atatürk hakkında bir film izlemiş cümlesinde büyük harfle yazılması gereken kaç tane kelime vardır diye söylüyor. Bakın ablam cümle başı olduğu için bu bir sevgili öğrencilerim. Büyük harfle başlaması lazım. Çanakkale Savaşı, evet, ve Atatürk diyor sevgili öğrencilerim. Baktığımızda Çanakkale Savaşı zaten özel bir savaş olduğu için bunların ikisinin de büyük olması lazım. bir, iki, üç. Atatürk kelimesi de özel isim olduğu için ne yapması lazım? Büyük harfle yazılması lazım. O zaman bir, iki, üç, dört tane kelime ne olmuş sevgili öğrencilerim? Büyük harfle yazılması gerekiyor. Evet, yukarıdaki şiirin ana duygusu. Sevgili öğrencilerim, duygudan bahsediyor. Sevgidir, özlemdir, pişmanlıktır. Buna benzer duygular hangisidir? Bakın baştan sona okuyacağız. Bizde oluşan his nedir ona bakacağız.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne, yokuşuna ölürüm. Bakın, ülke uğruna ölmekten bahsediyor. Asırlardır kır atımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye. Yani ne yapıyor? Ülkemizden, Türkiye'mizden, vatanımızdan bahsediyor. Başından sonra vatan uğruna ölmekten, yani vatan sevgisinden bahsediyor sevgili öğrencilerim. Evet, yine klasik bir noklama. Hey, bakın seslenme Süleyman. Şimdi sevgili öğrencilerim, ünlem işaretine dikkat etmemiz gereken şey, ünlemi burada da kullanabilirsiniz, sonda da kullanabilirsiniz. Biz dikkat edeceğimiz, eğer e, ünlem olursa ünlemden sonra bakın sevgili öğrencilerim büyük harfle başlanıyorsa buraya ünlem koyacaksınız. Yok küçük harfle başlandıysa buraya virgül koyup sonuna ünlem koyacaksınız. Buna lütfen dikkat edelim. Bu soruya yıldız koyayım. Çok fazla bu hata yapılıyor çünkü. Evet, ünlem koyuyoruz. Niye? Bakın büyük harfle devam etmiş. Evet, seslenmelerde, nidalarda ünlem kullanıyoruz. Duygularda, heyecanlarda değil mi? Hey Süleyman. Bakın burada bir seslenme var. Ünlem kullanıyoruz büyük harfle başladığı için. Eğer akşamın a'sı küçük olsa buraya virgül koyup sonuna ünlem koyacaktık. Bu şekilde oluyor genelde sevgili öğrencilerim. Evet, hey Süleyman ünlem, akşam sinemaya gidecek misin? Sorusu olduğu için buraya da sevgili öğrencilerim ne yapıyoruz? Soru işareti koyuyoruz. O zaman ünlem ve soru işareti olan şıkkımız Denizli bizim cevabımız oluyor sevgili öğrencilerim. Evet, buraya sizler için bir yüz yazıyorum. İnşallah yüz alırsınız. Aldığınız notları bizlere paylaşın. Bakın bu üçüncü Türkçe sınavımız. Türkçe çok önemli çünkü. Evet, diğer iki yazılıyı da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.